Evet sevgili izleyiciler, yüz dördüncü bölümden devam ediyoruz. Yalnız bir kısım geriden alarak. Müslümanlar tarihte dünyayı yönetirken veya kendi işlerinde hür ve bağımsız iken faizli işlem yapmıyorlardı. Bu çağlarda servetleri de diğer toplulukların servetinden az değildi. Dünyanın veya İslam ülkelerinde ekonomiye faizi sokunca Müslümanlar sıkıntıya girdiler. Bugün İslam alimlerinin hem faizden uzak hem de çağın gerektirdiği bankacılık işlemlerini yerine getiren çözümler ve işlem şekilleri bulmaları zaruri hale gelmiştir. Çağdaş sosyal ve ekonomik hayatta faizciliğin sebep olduğu zararlar ve olumsuz sonuçlar dolayısıyla faizin haram kılınmasının çağımızda da devam etmekte olan hikmeti üzerine şu bilgileri vermekte fayda görüyoruz. bir. Toplum içinde servet sahiplerinin ellerindeki mal hacminin şişmesi, servetlerine servet katarak daha zengin olmaları ve ekonomiden idareye kadar her şeyi kontrol altına alarak menfaatleri istikametinde yönetmeleri ve vakıasının temel amillerinin başında faiz gelmektedir. Sermayenin kişi, ortaklık veya devlet elinde toplanması için faiz vasıta ve teşvik faktörü olmaktadır. Azami menfaat ve kazanca yönelik bulunan kapitalist ekonomi modelinde sermayeye ellerinde bulunduranlar faizcilik yoluyla az verip çok almak, toplumda suni talep meydana getirmek, sigara, alkol ve benzeri zararlı malları üretmek, tekel ve karteller kurup rekabeti önlemek suretiyle bunları yaptıkları takdirde topluluğa zararlı olmaktadırlar. Halbuki sermayeyi toplayıp yatırım ve üretime sevk etmenin faiz dışında ve onun zararlarını taşımayan teşvik yöntemleri vardır. iki. Faiz kaynakların tam ve verimli kullanılmasını önleyerek işsizliğe sebep olmaktadır. Faiz yatırılabilir fonların hem arz hem de talep yönlerinde iş alanını sınırlamaktadır. Tasarruf yapanlar cari faiz nispetinin altında kazanç sağlayan ekonomik faaliyetlere katılamayacakları gibi müteşebbis de daha fazla sermaye temin edebilmek için faiz yüzdesinin üstünde kazanç getiren yatırımlar arayacak. Daha az kazanç getiren yatırımları terk edecektir. Şu halde faiz yatırımları üretimden çekmekte Keynes'in deyişiyle sermayenin kendine mahsus marjinal var, verimliliği faiz nispetine göre düşürülmektedir. üç. Üretime kendilerinden bir katkı yapmaksızın paralarının faiziyle yaşayan bir kısım sermaye sahipleri yalnızca kendi çıkarlarını düşündükleri için diğer üretim faktörlerinin ve bu arada yoksul ve dar gelirli tüketicinin zarar görmesine kayıtsız kalmaktadırlar. Emekçilerin ve yoksulların yan gözüyle baktıkları gelir işte bu faiz ve benzeri gelirlerdir. Öte yandan faizler yükseldikçe maliyete eklenmekte. Maliyet enflasyona meydan, enflasyonu meydana gelmekte. Yoksul ve dar gelirli kesimin geçim sıkıntısı artmaktadır. Bütün bunlar ekonomik durgunluğa sebep olduğu, durgunluk da ticaret ve sanayi sarstığı zaman ekonominin kendini toparlaması güçleşmektedir. dört. Dış borçların faizleri kalkınmakta olan ülkelerin daha iyi ve çabuk kalkınmalarını engellemekte. Giderek onların ekonomik bağımsızlıklarını gölgelemektedir. beş. Yoksulu daha yoksul, yoksullaştıran, yoksulu daha yoksullaştıran faiz insanların varoluş temellerini yıkmakta. Karşılıklı yardım, sevgi ve merhamet şefkati yok etmekte. Bencil insanlar türetmektedir. Faizcilik insanda kazanmayı tek hedef haline getirdiği için ömürler bu uğurda tüketilmektedir. Bu gidiş hem ülke içinde hem de ülkeler arasında kuvvetlinin zayıfı sömürmesine yol açtığı için ve iç ve dış barış ve te- barış da tehlikeye düşmektedir. Günümüzde sermayenin Günümüzde sermayenin küçük tasarruflardan oluştuğu ve faizin de bu tasarrufların sahiplerine, yani zenginlere değil dar ve orta gelirlilere dağıtıldığı, faiz akışının zenginden dar gelirliye doğru yön değiştirdiği ve geliri tabana yaydığı ileri sürülmektedir. Ancak bu iddia gerçekte olanı yansıtmaktan uzaktır. Çünkü küçük tasarrufları toplayan banka ve bankerler gibi aracı kurumlar az faiz vererek toplamak, çok faiz alarak yatırımcı ve girişimciye vermek durumundadırlar. Böylece aslan payı kendilerinin olmakta. Yüksek faizin karşıladığı enflasyon küçük tasarruf sahiplerinin gerçek kazançlarını azaltırken toplumun daha büyük kesimini oluşturan dar gelirlileri ve yoksulları ezmektedir. Zira bu kesimin ne tasarrufu ne de faiz geliri vardır. Tefsir etmekte olduğumuz faiz yiyenler ancak şeytanın çarparak sersemlettiği kimse gibi kalkarlar ifadesi şu iki soyu, soruyu hatıra getirmektedir. bir. Bu kalkış dünyada mıdır yoksa öldükten sonra mıdır? iki. İnsanları cin ve şeytan çarpar mı? Cin veya şeytanın tesiriyle akıl hastalığı, sara ve benzeri hastalıklar meydana gelir mi? bir.
Eski müfessirler faiz yiyenlerin yeniden dirilip kabirlerinden kalkarken veya buradan mahşerdeki hesabın sonuna kadar sersemlemiş, saraya tutulmuş insanlar gibi çarpınacaklarını, yolda doğru yürüyemeyip sağa sola yalpalayacaklarını ifade etmiş. Ayeti böyle anlamışlardır. Ayet böyle anlaşılırsa hakikat manasına çekilmiş olur. Razi bu konudaki yorumları naklettikten sonra kendi tercih ettiği yoruma özetle şöyle ifade etmiştir. Buradaki şeytan çarpması veya dokunması cinnet ve saraya yol açan ve böylece insanların psikolojik ve biyolojik dengelerini bozan bir etki değildir. Takva sahipleri içlerine şeytandan gelen bir sarpıt, saptırıcı fikir doğurdu, doğduğunda düşünüp hemen gerçeği görürler. El-Araf iki yüz bir mealindeki ayette söz konusu edilen saptırıcı fikrin etkisi de ahlaki ve manevidir. İnsanlara iki yönden telkin ve çağrı gelir. Şeytan maddi hazlara, şehvete, şeytan maddi hazlara ve şehvetin doyurulmasına ve hayatı Allah'tan başka şeylere doldurmaya çağırır. Evet sevgili izleyiciler, bu bölümü de tamamlıyoruz. Bundan sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.